Hepinize tekrar merhaba. Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalında bugün size birbirinden harika güzellik videolarımın bir tanesini vücudunuzun çok iyi parlaması için, plajlarda tanrıça gibi gezmeniz için olan bir vücut peelingi tarifimi paylaşacağım. Peeling tarifime geçmeden önce neden vücudumuzu ölü hücrelerden arındırmalıyız? Öncelikle onu söylememiz lazım. Biliyorsunuz vücudumuzun üst katmanı yani epidermis düzenli olarak ölü hücre biriktiriyor ve bu düzenli temizlenmezse, ki kültürümüzde çok iyi olan bir hamam, kese kültürü var. Temizlenmezse cilt mat bir görüntü alıyor. Güzelliğin dışında, ışıldamasının dışında aynı zamanda ölü hücreler cildimizin nefes almasını engellediği için bir süre sonra sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Düzenli olarak ayda bir kez kese hamam yapmanız ya da birazdan paylaşacağım peeling tarifini yaparak cildinizi ölü hücrelerden arındırabilirsiniz. Tarif de çok basit. Hindistan cevizi rendesi. Hindistan cevizini ben çok seviyorum. Aromaterapide de çok kullanıyorum. Neden? Çünkü meyvesinin suyunu içtiğinizde Hindistan cevizi, özellikle suyu çok nem tutma özelliğine sahip. Hatta bir bardak Hindistan cevizi suyu içtiğinizde 8 ya da 12 bardak su içmişsiniz kadar vücudunuz nem tutuyor. Türkiye'nin her yerinde bulamasanız bile büyük marketlerde Hindistan cevizi suyu var. Özellikle bunu da öneriyorum. Buradaki rendesi. Rende ne işe yarıyor dersiniz? Çok yumuşak ve cildi yormadan, cildi hırpalamadan, cildi çizmeden temizleyecek. Onun dışında da bizim çok sevdiğimiz Türk kahvesi var elimde. Bu ürünün iyi bir vücut arındırıcı ürün olduğunu biliyor muydunuz? Çok fazla kullanılıyor. Bir estetisyen olarak senelerdir kabin bakımlarında hem yüzde hem vücutta rahatlıkla Türk kahvesini kullanabilirsiniz. Mesela Türk kahvesi içtiniz, komşunuz geldi size. Kahveden sonra onu fal yerine kullanmak yerine telveleri biriktirip ayaklarınıza, dirseklerinize, ellerinizin üstüne de kahvenin telvesiyle çok iyi bakım yapabilirsiniz. Burada ihtiyacımız olanlar bu. Bir de yağ ihtiyacımız var. Ben burada en çok sevdiğim yağlardan bir tanesi Ayşe'nin jojoba yağını koyacağım. Neden jojoba yağı? Çok ince yapılı bir yağ ve cilt tarafından çok hızlı emildiği gibi aynı zamanda aynı Hindistan cevizi gibi cilde ekstradan nem ve parıltı verme özelliğine sahip. Ne yapacağız? Yani bu yağları süreceğiz ve plajlarda tanrıça gibi ışıldayacağız. Jojoba yağını her yerde bulamazsanız aslında evde bulabileceğiniz soğuk sıkım, yani soğuk pres, sızma zeytinyağı da aynı işi görür. Ama zeytinyağının asidite oranı yüksek olduğu için çok tercih etmiyorum. Onun yerine tatlı badem yağını da kullanabilirsiniz. Şimdi ihtiyacımız olan bir çorba kaşığı ama benim kaşığım burada küçük. O yüzden ben 2 tane tatlı kaşığı koyuyorum. Bir yemek kaşığı veya 2 tatlı kaşığı Türk kahvesi kuru olarak. Yine bir yemek kaşığı ya da bendeki gibi ölçü tutsun diye 2 tatlı kaşığı Hindistan cevizi rendesi.
Jojoba yağı. Burada gene ölçüde problem olursa bunu lütfen çorba kaşığıyla 1,5 çorba kaşığı olarak kullanabilirsiniz. Ama bu yaklaşık 30 mililitreye tekabül ettiği için ben kendi evimdeki ölçü kabına 30 mililitreyi koyuyorum, ölçüyorum. Bunu da karışımın üstüne ekleyeceğim. Biraz böyle mayi dediğimiz hafif yani sıvıya kayan bir karışım oldu. Ama banyo küvetine girerek yapmanızı öneriyorum. Ve mutlaka sirkülasyon, kan deveranı kalbe doğru olduğu için ayaklarınızdan başlayarak yapacaksınız. Ürünü birazcık elimin üstüne alarak şimdi size göstereceğim. Yağ bunu birazcık likit hale getirdi. Ama bu ne işe sağlıyor? Akmıyor, bulaşmıyor ve de çok kolay uygulanıyor. Zaten Hindistan cevizinin kokusunu sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ben de gerçekten çok seviyorum. Dediğim gibi içindeki jojoba yağı onu biraz daha likit hale getirdi ve uygulamasını kolaylaştırdı. Akmadan, bulaşmadan çok güzel vücut peelingi. Birazcık hafif kızardı gördüğünüz gibi. Bu sizi kaygılandırmasın. Neden? Çünkü kan dolaşımınız, kan deveranınızı arttırdı. Zaten bizim bütün doğal terapilerde, özellikle vücutla ilgili terapilerdeki birinci hedefimiz dokunun, cildin yüzeyine kan deveranının gelmesi. Özellikle selülitli bölgelerinize bu peelingi haftada 2'den daha da fazla 3-4 kere gün aşırı yani uygulayabilirsiniz. İşte bakın iki elimin arasında bile fark var. Sağ elim ne kadar ışıldıyor, parlıyor. Bir de harika kokuyor. Eğer kokulandırmak isterseniz bizim aromaterapi öz yağ dediğimiz uçucu yağlardan maksimum bu karışıma 5 damla portakal, lavanta veya yasemin gibi bir yağ karıştırabilirsiniz. İşte tanrıça gibi parlamak bu kadar basit. Güzel tariflerin devamı için takipte kalın.